Ne yapıyorsunuz?
Esra burada zıplıyor. Es- Esra burada.
Ne yapıyorsunuz?
Ya bu adınız
Ad, adınız ne?
Merhabalar.
Adınız ne?
Merhaba.
Baba.
Benim adım Aysima Çimentepe.
Benim adım Yiyit Efe Özsoy.
Benim adım
Hadi ka- hadi atlarımızı şey yapalım.
Ben
Hadi atlarımızı yapalım. Dur ilk önce ben yapıyorum.
ve
Benim adım Aysima Çimente Aysima soyadım Çimentepe. Üçüncü sınıfa geçeceğim. Yaz tatili için Adana'ya geldik. Okulum Gaziantep'te devam edebilirsem e, ederim. Şu an Adanalıyım. Şimdi sözü Yiğit Efe'ye bırakıyorum.
benim adım Yiyit Efe. Yiyit Efe Özsoy. Ben yarın okula gitmiştim.
Başka?
Ben, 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 ben.
Hastalanmışsın.
Benim adım İhla Şepentepe. Adım hastalanmıştım, hastalanmıştı, koştu. Video atıyor.
Hadi kanalımıza abone olmayı ya. Zincire basmayı, like atmayı unutmayın.
Ya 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 ba.
Görüşürüz.
Merhaba.
Bye.
Görüşürüz.